Rahat bir pozisyonda otur ya da uzan. Gözlerini nazikçe kapat ve birkaç derin nefes al. Burnundan yavaşça nefes alırken bedeninin gevşemesine izin ver. Ağzından nefes verirken tüm gerginliğini serbest bırak. İçinde bir huzur dalgasının yayıldığını hisset ve kendine şefkatle yaklaş. Şu anda bulunduğun anı kabul et ve kendini sevgiyle kucakla. İçinde huzur ve dinginlik var. Her nefesle bu his daha da derinleşiyor. Bedenin, zihnin ve ruhun uyum içinde. Sevilmeye ve kabul edilmeye layık olduğunu bil. Hayatında her şey olması gerektiği gibi akıyor. Kendini olduğun gibi kabul et ve sev. Bolluk ve bereketin sana kolaylıkla geldiğini hisset. Sağlıklı, güçlü ve dengede olduğunu fark et. Sezgilerine güven. İç sesin sana en doğru yolu gösteriyor. Hayata güven ve hayatın sana en güzel fırsatları sunduğunu bil. İçindeki ışık her geçen gün daha da parlak. Geçmişi serbest bırak ve geleceğe güvenle bak. Nefesinle varlığını besle. Her nefeste yenilen. Her gün daha bilinçli, daha farkında ve daha huzurlu ol. Sevgiyle dol ve bu sevgiyi dünyaya yay. Bırak bu olumlamalar zihnine ve ruhuna kök salsın. Şimdi birkaç derin nefes daha al. Bedenindeki rahatlamayı hisset. Hazır hissettiğinde gözlerini nazikçe aç ve bu huzurlu enerjiyi tüm gününe taşı.